Bakın son üç yılda değişen oda e, başkanları ile ilgili olarak emin olun bu odanın, bu mesleğin çok büyük kazanımları var. Emin olun. Tek ses her zaman iyi bir şey değil. Farklı fikirlere ihtiyacımız var. Farklı görüşlere ihtiyacımız var. Çünkü her birimizin bu odaya katkısı oldu. Bana şunu söylüyorlar. Yok koltukmuş, şuymuş, buymuş. Ya kardeşim geçtik biz bunları. Ne koltuğu ya? Yani öğleden önce konuşan konuya dönmek istemiyorum. Ya biz bunları aşmışız, aşmışız ya. Allah aşkına burada ne koltuğu var söylersin, söyler misiniz ya? Burada cefadan başka hiçbir şey yok. Ezadan başka hiçbir şey yok. Şimdi, şimdi yok koltuk, koltuk için şey değişmiş. Kardeşler bakın kim söyledi bilmiyorum. Üzerine alınsın. iki bin yirmi ikide ben neredeydim? Meslekte Birlikte. Kime oy istedim? Meslekte Birliğe. Şu anda neredeyim? Meslekte Birlikte. Yarın nerede, nereye oy istiyorum? Meslekte Birlikte. Bende değişik yok ki. Ben hep aynı yerdeyim. Ama şu var. Ama şuraya dikkat. Bir koalisyon kurulduysa biz kime borcumuz var Allah aşkına? Kime borçluymuşuz ya? Bizi kim borçlandırmış? Biz bir koalisyon yaptık. Prensipleri, ilkeleri var. Ona uyulmadığı sürece o koalisyon bizim için olmaz. Şimdi de böyledir, yarın da böyle olacak. Bizim kimseyle Katolik nikahımız yok ki. Var mı böyle bir şey? Efendim imzayı bırakmış. İmzayı bırakmış. İmzaladığımız şeylerde herkes riayet etseydi de otuz altı ay koalisyon devam etseydi.